Merhaba sevgili Aslan Burçları. Bugün sizler için Eylül ayına özel mini kahve falı bakacağız. Umarım hayatlarınızda iyisinizdir, keyiflisinizdir. Hemen kahve fincanınıza geçelim bakalım. Sizin için neler gözüküyor? Sevgili Aslan Burçları, kısmetlerinizde bu ay içerisinde ve Eylül ayı içerisinde yoğun bir şekilde, temiz bir şekilde sizler için aydınlanmış gözüküyor. Özellikle bazı Aslan Burçlarının hayatında bir dönem, bir evre, mesela sis olduğunu görüyorum. Yani böyle aslında oturduğu yer çok güzel bir yer ama sanki bir esinti, böyle dağlardan gelen bir esinti gibi o sisin zamanla etrafı kapladığını görüyorum. Bu da hayatınızla ilgili böyle ufak tefek bazı belirsizlikler yaşamış olduğunuzu gösteriyor bir dönem ama sevindirici tarafı artık o sis dağılıyor olarak gözüküyor ve sizin için her şey gerçekten böyle netliğe, gün ışığına kavuşuyor. Zaten benim Aslan Burcu deyince aklıma yani beşinci ev güneş geliyor, ışık geliyor. O hepsi gerçekten böyle küçük bir gün ışığı. Hani yabancıların bir deyimi vardır. Hatta böyle bir film vardır, My Little Sunshine diye. Bence hepsi gerçekten bir adet böyle sunshine, büyük bir parıltı kesinlikle görüyorum ben hepsinde ve baktığımda da gerçekten böyle üzerinize bir zırh giyinmiş gibi çok güçlü olacağınız bir dönem sizin için başlıyor diyebilirim. Yani kesinlikle bu yılın ve gelecek yılın sizin için altın çağ olduğunu düşünüyorum. Zaten siz de altın gibisiniz ve beşinci ev tabi aileyi, eğlenceyi, kültürü, özellikle toplumu temsil eder. Baktığımda da özellikle beni izleyen Aslan burçlarının böyle bilinçli karakterler olduğunu görüyorum. Zaten böyle toplumsal olarak da yani bilincin her kültürde, her coğrafyada yükselmesi gerektiğini düşünüyorum ve gerçekten beni izleyen Aslan burçları böyle gelişime çok açık insanlar olduğu için bol bol okumanızı da tavsiye ediyorum. Çünkü baktığımda siz gerçekten böyle toplumsal olarak da çok güzel yerlere temas edecek gözüküyorsunuz. Yani gerçekten önümüzdeki dönemde, yıllarda böyle bir durum olabilir, bir söyleşiye gidebilirsiniz. Böyle önemli bir insana ya da önemli bir işte o an oluşmuş olan yere hitap edeceğinizi görüyorum ve bunlar sizin için gerçekten de güzel bir şekilde kariyeriniz adına da anlamlı durumları dönüşüyor gözüküyor sevgili Aslan burçları. Özellikle mesela aşk adına biraz düşünceli olabilirsiniz bu dönem. Şöyle hemen çeviriyorum. Aslında aşk adına olsun, parasal anlamda olsun, maddi bolluk bereket olsun sizin için oldukça açık bir kısmeti, açık bir dönem olduğu gözüküyor. Hedefleriniz olduğunu görüyorum. Bunlar böyle satır satır sanki geçmiş dönemde de yazılmış ama bir yere koyulmuş satırlar olarak gözüküyor ve baktığımda bu beklentilerinizin gerçekleşmesine son bir adım kalmış diyebilirim. Yani her insanın hayatında tabii böyle çok istediği bir şey vardır ve baktığımda da gerçekten sizin için çalışmaya bağlı olarak son bir damla o bardağı dolduruyor ve o bardakta dolunca zaten sizin isteğiniz gerçekleşiyor olarak çıkmış sevgili Aslan burçları. Özellikle mesela başlayacak bazı böyle spontane bir şekilde ilişkiler olduğunu görüyorum ya da işte devam ediyor olabilir. Burada da büyük bir aslında sevgi çıkmış. Yani gerçekten de aşk adına büyük bir ferahlık var. Çünkü burada artık mutluluğa erişmek isteyen de bir çift var. Bu arada yani ikiniz nereye gitseniz gerçekten de göz dolduruyor olarak çıkmışsınız. Böyle bulunduğunuz yerin yıldızını da yükseltiyorsunuz, parlatıyorsunuz. Gözler biraz sizin üzerinizde olabilir ama bu durumdan hoşnutsunuz. Karşı tarafta bir aslan burcu olabilir ya da onun da mesela doğum haritasında böyle bir durum saklı olabilir. Onunla da baktığımda gayet güzel bir gelecek var sizin adınıza. Hemen tabağınıza geçelim.
Evet sevgili aslanlar, tabağınızda da aslında böyle en yukarıda elinde sanki bir gazete, bir şeyler okuyan bir adam gözüküyor ve kendisinin aslında yönetici olabildiğini de düşünüyorum. Çünkü sanki aşağısındaki kişilere biraz hitap ediyor olarak çıkmış. Yani sanki o bir şeyler hem okuyor hem yazıyor ve daha sonra onun bu yazdığı kelimeleri başka insanlar da okuyor. Aranızda böyle bir yönetici, işte bir takım işlerin üstesinden gelmeye çalışan bir beyefendi varsa onun da iş yaşamında mutlaka başarılı olacağını görüyorum. Aynı zamanda aşağıdaki simgelere baktığımda böyle gerçekten sizin için yüzen, parıltılı balıklar çıkmış. Bu da nasipleri gösterir. Kafanızda sanki bir takım konuşmalar var ve kafanızda mesela böyle üç kişinin konuşması var ve üçü de kadın ama sizin yakın çevrenizden olabilir, aile çevrenizden olabilir. Bu kişilerle iyi anlaşıyorsunuz ama mesela şunu diyebilirsiniz. Hayat hedeflerime baktığımda ben kendime inanıyorum, kendimden çok eminim. Onların da yine düşüncelerini alın derim tabii ki ama kendi bildiğiniz yoldan ve doğrudan ilerlediğinizde aslında daha çok başarılı olacaksınız ve onlar da biz, siz, biz sana gerçekten inanıyorduk ve başarılı olduğun için seninle gururluyuz diyorlar daha sonradan. Kesinlikle aşk hayatınızla alakalı böyle sizi, ama bu yakın gelecek değil, mesela bir altı aylık vade var. Baktığımda çok farklı, çok enteresan bir insanın beklediğini görüyorum. Bu insandan sanki şu an böyle oturmuş kafasında bir takım soru işaretleri var. Onun da bir takım işleri, uğraşı, başarıları var olarak gözüküyor. Ama kendisi kesinlikle böyle farklı bir karakter. Çünkü arkasında mesela bir halı var ve bu halının böyle çok farklı motiflerde olduğunu görüyorum. Bu da onun hayatıyla ilgili bir şeyleri çok farklı işlediğini, farklı düşündüğünü ve size çok uğurlu gelecek olduğunu gösteriyor. Zaten onunla böyle girişeceğiniz ortak çalışmalar sizi bir şekilde karşılaştırıyor olarak gözüküyor. Dediğim gibi rüzgar gibi ilerleyeceğiniz, böyle çıta gibi ilerleyeceğiniz, hedeflerinizde tam on ikiden yakalayacağınız çok güzel zamanlar var sizin için sevgili aslanlar. Geldiğiniz, zaman ayırdığınız, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.